on dört Mayıs'ta oylar kime abi?
Kendime vereceğim. Kime vereceğim?
Kendine vereceksin.
Evet.
Kurtuluş sende mi?
Herhalde bize olacak. Böyle giderse.
Neden, neden böyle düşünceye sevk oldu düşüncelerin?
E, ne düşüneceğiz?
Neden yani böyle?
Yani
Bir umutsuzluk görüyorum ben sende.
ya ne gibi yani?
Böyle bakışlarında, konuşmalarında, kelimelerinde bir umutsuzluk görüyorum.
Ya işte bu devirde bir bakıyorsun kime, kimse kimseye güvenmiyorsun ki.
Abi ama birisi gelecek yönetime, birisi gelecek yani.
Abi herhalde a, şeyin hakkında ne hayırlısı neyse o olsun yani.
Madem
Bir şey diyemiyorum yani.
elbette hepimiz öyle diyoruz. Hayırlısı olsun da ama yani sen hiçbir bir tarafa bir destek vermeyeceksin.
Vallahi işte da ben kendimi tanıyorum. Versem kendime vereceğim. Başka kimseye vermem.
Şöyle bir şey var abi. Şimdi mesela bugüne kadar AK Parti'ye verdik, doğrudur. Bugüne kadar yani hiçbir sıkıntımız, sorunumuz olmuyor.
Evet. Hiçbir sıkıntı yok, eyvallah.
Yoktu. Ama yani şu son zamanlarda gelen zamlardan dolayı yani çoğu insan var. Tam biz genciz, çalışıyoruz. Elimiz kolumuz tutuyor Allah'a şükür. Biz yapabiliyoruz. Ama yapamayan insanlar da var. Bunu da düşünmek lazım. Adam oturuyor koltuğunda e diyor ki ne olacak?
Şimdi en son seçimde AK Parti'ye mi oy verdin?
En son seçimde ona verdik.
Verdik verdik.
O, ona verdiniz.
Doğrudur.
Verdik de ne
Doğrudur.
Ama bak yani şimdi ne ama ne güzel konuşuyorsun.
oldu yani? Ne değişti?
Bir hata, bir arıza, bir eksik varsa bunu söyleyebiliyorsun.
Hocam şu anda biz biz şu anda aciz.
Seni takdir ediyorum. Neden?
Kısası biz aciz.
Bir yan kim olursa olsun.
Şu anda aciz biz.
Bak şimdi biz çalışmasak, biz çalışmasak yani insan aç kalıyor, biliyor musun? Neden biliyor musun? Çünkü yani gençtir, yani gençler çalışabiliyor. Allah şükür kolumuz tutuyor, elimiz tutuyor, çalışabiliyoruz.
Şefim ben şu anda ben Iğdırlıyım. Ben Iğdır'dan İstanbul'a geliyorum. Çalışmak için geldim değil mi? Şu anda Iğdır'ın neyse eksiktir. Iğdır'da bir fabrika olsa benim burada ne işim var?
Abi kararsız mısın bu seçimde?
Yani biz mecbur.
Ben sorumu öyle sorayım sana.
Ben kararlıyım.
Kararlısın.
Evet.
Vereceksin, şimdi söylemek istemiyorsun.
Ben söylemek istemiyorum.
Tamam.
Ya sandık başına gittiğimizde Allah büyüktür zaten.
Anladım. Efendim?
Sandık başına gittiğimizde zaten Allah büyüktür. Kime?
Vereceğiz diyorsunuz yani.
Yani söz veremiyoruz ama yapacağımızı da biliyoruz.
Peki, teşekkür ederim. Hani bu genç, hani nerede? Nerede benim gençliğim diyor Ahmet Kaya. Nerede benim gençliğim?
Yo yo sen boşuna sor, sen bizim zaten bellidir ha.
Ya niye boşuna sor? Boş diye bir şey yoktur.
Ya bak.
Gel.
Özgür düşüncemizi belli edersek bir şey olacak <laughs> yani.
Bitti budur ya, budur ya. Kız, kızlarımız daha cesaretli erkeklerden. Evet. Gelin kızlar.
Gel Dilan.
Niye? Nasıl atmıyor? Hapishanede bir sürü kız var. Sen haberin yok mu? Hangi sebepten girmiş? He? Hangi sebepten girmiş?
Kılıçdaroğlu kesinlikle yani.
Kılıçdaroğlu. Neden?
Ee, herkes ekonomiden bahsetti. Ben birazcık kadın haklarından, yani kadın hakları değil insan haklarından doğru, daha doğrusu bahsedelim. Bence kadın hakkı diye bir şey yok, insan hakkı diye bir şey var. Bu hani bir kere küçük yaşta evlendirmeyi yasallaştırıyor. Adamın kendisi dedi ki ben evlatlık edinilen çocuklarla evlenmenizi yasallaştıracağım dedi. Hani böyle bir açıklama yapan bir adama basmak bence saçmalık. Çünkü yani sadece ekonomiden bahsetmiyorum bile. Ekonomimizden bahsetmiyorum.
Yasallaştıracağım diye bir şey söylendi mi?
Söylendi. Evet, bir, bir tane konuşmasını okudum.
Yoksa Diyanet İşleri'nin öyle bir açıklaması oldu.
Evet.
Evlat e, edindiğiniz kişiyi nikah açıktır dedi.
Aynen. Evlatlık edin. Aynen.
O mu?
Evet, bence bu saçmalık yani kesinlikle.
Yasallaştıramazlar onu, öyle bir şey yani.
Ben zaten biz yasallaştırılmasına imkan veremeyiz ama hani böyle söyleyen bir insan zihniyeti zaten bence mantıklı değil.
Öyle bir şey yasal olmaz yani.
Yani ekonomi, ben on sekiz yaşındayım. Şu an diyorum ki ya üniversite diyelim bitirdim, ben nerede çalışacağım? Açıkta mı okuyacağım? Şu an bile A yüz bir, BİM gibi Yani şirketler üniversite şeyi istiyor.
Yani geleceğinden endişelisin.
Evet, ben on sekiz yaşında gelecek kaygısı neden, neden çekiyorum bu ülkede ya? Herkes, tüm gençler sırf Atatürk'ün kurduğu ülke diye kaçmaktan korkuyorum. Ben diyorum ki yurt dışına gitmek istemiyorum diyorum. Ama yurt dışına gitmezsem de yapabileceğim başka hiçbir şey yok. Bir sürü kadın öldürüldü. Herkes işte kravatlı diye sadece para cezasına çarpıtılıp hapishaneden çıkıyor. Böyle bir saçmalık olabilir mi?
Bu kadın cinayetleriyle alakalı e, cezaları yetersiz mi buluyorsun?
Yetersiz buluyorum kesinlikle. Ve bunu ülke...
Ya bu, bun, bundan mı cesaret alıyorlar bunu yapan, bu, bu, bu suçu işleyenler?
Bunu bundan cesaret alıyorlar. Yani daha ağır cezalar verilse sence bu kadar kadın... Ben şu an benim annem diyor ki kaçta geleceksin eve? Geçe kalma diyor. Bunu benim annem neden diyor ya?
Doğru söylüyor.
Ne kadar üzücü bir durum yani.
Yani.
Bu kadar. <laughs> Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. on dört Mayıs'ta oylar kime?
AK Parti.
Neden AK Parti? Bulduk bir dayı, durun ya.
Ötekiler gelince bunlar yatacaklar, bunlara para verecek onlar. Öyle düşünüyorlar. Hele bir gelsinler de bir görün. Siz iki binli yılları yaşadınız mı? Yok.
Ne vardı abi iki bin?
Dayı sen yaşadın ne yaşadın?
Bir dakika dur.
Abi bak.
Gençler. Gençler bana bırakın.
Oho.
Ben sohbet etmek istiyorum abimle.
He.
Abi ne vardı ya o iki binli yıllarda?
Şimdi bak.
O zamanları bize bir anlatır mısın?
iki binli yıllarla iki binli yıllarla bu yılları karşılaştırdığın zaman aradaki farkı görürsün.
Evet.
iki bin bir krizini yaşadı mı bunlar?
Mesela
Yok.
bana anlatsan onlar bilmezler.
iki bin bir krizinde insanlar işten çıktı, tazminat yok, şey yok, e, para yok, hiçbir şey yok, işsizlik maaşı yok.
Yazar kasa atıldı.
Ha evet, ha doğru, sen daha iyi biliyorsun.
Başbakanın önüne, değil mi?
Ha, kafasına yazar kasa atıldı, Cumhurbaşkanı kitap attı, başbakana.
Tamam, evet. Dur. Peki. Değil mi? Anayasa kitapçığını attı.
Ha attı.
Evet.
Şimdi o yıllarla bu yıllara bakarsak şimdi de pahalılık var ama e, bu ondan yani o ha.
Yani şimdi şöyle diyelim. Bak ikimizin de saçı ağarmış.
Ha.
O zaman kötüydü.
Evet.
Bank, bankalar hortumlandı.
Ha evet ha biliyorsun.
Doğru. Sıkıntılar vardı. Değil mi?
Ha.
Bankaların içi boşaltıldı.
Evet ha.
O zamanın kötü olması bu zamanın iyi olduğunu mu gösterir?
Hayır şimdi o zamanla bu bu zamanı kıyaslayacaksın ama. Şimdi sen e, o zaman bundan yüz kat daha kötü.
Mesela kıyaslayalım abi. Mesela diyelim ki bir iki bin bir yılında AK Parti iktidara gelmeden evvel bir tane çeyrek altın kaç liraydı?
Ha. Ha, çeyrek altın dünyada altının onsu yükselmiş.
Veya bir asgari ücrette kaç ekmek alıyordun?
Ondan.
Veya kaç litre benzin alıyordun?
Abi bir şey sorabilir miyim?
Ha, sor tabii tabii buyur.
Bir şey. Abi ben e, geçen yıl liseyi bitirdim. Üniversiteye yani bu yıl gitmem lazımdı.
Evet.
Şu an inşaatta çalışıyorum. Bunun sebebi ne olabilir?
Gitme üniversiteye.
Ya neden gitmeyeyim? Yani gençliğimi neden yaşamayayım?
Sen üniversiteye gidip de boş bir yere gireceksen hiç gitme.
Yo, bence derslerim de
Sanat öğren.
Ben bak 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 ben sana ben sana söyleyeyim.
gayet güzeldi şahsen.
He.
Ben makine mühendisliği okuyorum, bir de hasta kayıt okuyorum. Boş mu? Boş değil değil mi?
Boş olmayabilir.
Şu an var ya. Ben, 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 ben şimdi burada inşaata çalışıyorum.
He, tamam.
Hadi bana cevap, ben ne yapayım?
Zaten şimdi sorun ne biliyor musun?
Sorun ne?
Elini sallasan üniversite mezunu, ben bu işte çalışmam, o işte çalışmam.
He. Ben işte ben elimi sallamamışım. Ben bilgimle girmişim. Ben sana makine mühendisi diyorum.
Hayır, şu anda bizim zamanımızda üniversite mezunu yoktu.
He.
Şimdi herkes üniversite mezunu. Ne olacak?
Neden bu kadar üniversite açıldı o zaman?
Açılır o başka yani. Sen kendin ayarlayacaksın. Yani sıkıntı orada.
Ben ben şu an ziraat mühendisi.
Ben üniversite mezunuyum, lokantada çalışmam. Ben üniversite mezunuyum, sanayide çalışmam. Ne olacak o zaman? He? Ama vermesin.
Abi oradan ses duyulmuyor.
Ö, gel.
Konuşacaksan böyle gel.
Ya ama bak öyle olmaz ki. Şimdi bütün üniversite mezununa kendi branşına göre nasıl iş verilecek?
Şimdi abi biz geçmiş, abi boş ver. Şimdi gençler biraz rahat bırakın. Geçmişte gelecek bugünü kıyaslıyoruz. Değil mi?
Bir de şunu söyleyeyim, bir dakika dur.
Söyle abi, söyle abi.
Şimdi bu yeni gelecek başkaları gelse, bunlar ne bekliyorlar?
Hı.
Ya bir başkasını deneyelim.
Oturucu...
Başkasını denemeden niye
Biz iki binli yıllardan önce denedik. O geldi altı ay, bu geldi üç ay, o geldi iki sene.
yıldır aynı sistem?
Bir, cum bir cumhurbaşkanını ikisi bir senede seçemediler. Türkan Şoray'a oy çıktı mecliste.
Abi üniversite okumayıp ne yapalım?
Yani öyle kolay değil bu işler.
Tamam, üniversite okumayıp ne yapalım?
Ya bunlar zannediyor ki biz oturacağız, devlet bize para verecek, kafelerde yiyeceğiz.
Tamam, üniversite okumadığımızı varsayıyorum. Üniversite okumadım. Siz dediniz ya okumayın diye.
Ha.
Ne yapalım biz?
O zaman herkes sanata gidecek.
Nasıl para kazanacağız?
Nasıl para kazanacağız değil.
Sanat, abi ülkede sanata yer yok.
İşkur, işkur
Bir
Abi benim elim ekmek
burs veriyor.
tane ressam var mı aramızda veya müzikle ilgilenen?
tutuyor. Yani her yerde çalışabiliyorum yani.
Yok.
Kızlar ne yapacak? Kadınlar ne yapacak?
Para yok. Evet. Sanat için de konservatuvar lazım.
Kadınlar da tekstile gidecek, o kendine göre iş bulacak.
Abi tekstile bu kız on sekiz on dokuz yıl okul okuyacak, tekstile mi gidecek?
E bunlara şimdi devlet nasıl iş bulacak?
Devletin iş bulması değil, donanım.
Dur.
Donanım diye bir şey var.
Şimdi donanım diye bir şey yok.
Zeka yani.
Bak şimdi. Şu anda yani e, ülke iyi gidiyor.
İyi gidiyor.
Ya
Abi nasıl?
ya pahalılık var.
Peki abi. Gençler bir dakika.
Bak gezmek istiyormuş. Gezme.
Tamam sen evinde otur.
Allah Allah.
Sen sen evinde oturuyorsun.
Bu ne ya?
Sen niye geziyorsun?
Biz sizin gibiyken gezmedik hiç.
Sen niye geziyorsun? Tamam, biz şu an geziyoruz.
Abi nasıl gezmedik ya? Gözünü seveyim.
Yok ya gezmedik.
Adalara gidiyorduk biz. Bunlar adaların adını bilmez ya.
Ben adalara gitmedim. Adaları bilmiyordum. Ha?
Abi peki e, şöyle diyelim.
Ha? <laughs>
Millet İttifakı kazanırsa ne olur?
Kazanırsa var ya tam bir çorba olur.
Nasıl olur yani?
Aynen aynen. Var ya
Ben diyebilir miyim ne olur?
Buyur ablacığım.
Millet İttifakı kazanırsa dünyanın hali perişan. Bırak Türkiye, bırak Türkiye dünyanın.
Dünyayı da mı etkiler?
Onlar onların dedikleri kursağında kalacak. Buraya yerle bir olacak. Dünyada onlar ne düşünüyorlar ya? Kötülük düşünüyorlar ya. Türk dış güçler.
Kim kötülük düşünüyor? Dış güçler.
Evet.
Dış güçlerle beraber mi hareket ediyor Millet İttifakı?
Tabii ki. Aynen öyle.
Kim bu dış güçler dediğiniz?
Kim olacak?
Kim? Kim?
Dış güçler kim? Amerika, Fransa, FETÖ.
Amerika. Evet. E, peki bu geçen e, bir iftar yemeğinde Sayın Cumhurbaşkanı Amerika'ya bayağı bir güzel e, sözler söyledi. Bu hakkı, bu konu hakkında ne diyorsunuz?
Evet. O konu hakkında e, güzel bir şeyler diyorum.
İftar yemeğinde.
Evet, güzel bir şeyler diyorum.
Hani şimdi e, Büyük Elçiyi, Amerikan Büyükelçisi Kılıçdaroğlu'nu ziyaret etti diye önce e, Amerika'ya böyle bir şey diklenildi.
Evet. Evet.
Sonra iftara davet edildi Büyükelçi.
Evet.
Fakat Büyükelçi, Amerikan Büyükelçisi gelmedi.
Oruç, tut, oruç tutmamıştır, onun için gelmemiş.
Gelmedi. Ama gelmediği için, gelme, gelmediği halde orada Amerika'ya güzel sözler söyledi Sayın Cumhurbaşkanımız.
Nasıl güzel sözler.
Bayağı.
O güzel söyleyerek işini aşırır.
Müttefik değil miyiz biz Amerika'yla?
Değiliz.
Siyasi anlamda değil miyiz?
Değiliz.
Şu anda biz Amerika'yla ortak iş yapmıyoruz mu?
Yapmıyoruz. Şu anda yapmıyoruz.
Hı?
Şu anda yapmıyoruz.
Diyorsun yani.
Diyorum evet.
Peki.
Ne hikayesi? Ne hikayesi?
Bir şey söyleyebilir miyim bak?
Fazla.
Abi şu abiyi bir dinleyin.
Onu bize verme. Sen söyle.
Abi bu adam bile bu adam bile eğer başka bir partiye, bu adam abi bak bunu diyen adam.
Kim o? Abi kim?
Ben reisle geldim reisle giderim diyen adam bile eğer başka bir partiye üye olduysa biz bu seçimi kazanacağız abi.
Kim abi bu?
Abi bilmiyorum işte bak abi. Dinletiyorum sana bak, dinletiyorum.
Abi telif almamak için dinletme diyorum.
Abi tamam o zaman sen orayı kesersin bak.
Sebe se sebebini söyle, sebebini söyle.
Ben diyorum ki tamam bak bugün eğer doğuda eğer abiler ablalar genç gençler eğer burada onları ikna ettiyse biz kazanacağız bu seçimi abi.
Biz derken
Orada eğer biz C H P seçmeni, C H P, İYİ Parti.
hı. Ben bir anda A K P'li sandım seni.
Yok abi ne A K P'lisi ya. Buradaki abi şey diyor, ben bununla geldim bununla giderim arkadaş. Neden kral? Adam gibi adam diyor. Ben de onun aynen onu diyor, onu diyen adam bile,
Ölümüne reis.
Sen sen şimdi C H P nasıl kazanıyor?
onu diyen adam bile geçiyor. C H P nasıl kazanıyor? Kemal Kılıçdaroğlu sayesinde kazanıyor. C H P Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş sayesinde kazanıyor.
Kemal Kemal Kılıçdaroğlu şeyle kasetle geldi.
Kasetle.
Güle güle gider. Güle güle gider.
İnşallah güle güle siz de gidersiniz İran'a.
Nasıl kazanıyor? Biz mi gideriz? La oğlum siz bir, siz bir taneyseniz ötekiler milyon tane, ne diyorsun oğlum ya? Kemal, Kemal Kılıçdaroğlu ne yaptı ki? seksen sene ne yaptı?
Abla, abla.
Bir çivi çaktı mı? Bir çivi çaktı mı?
Boş ver, bir saniye, bir saniye.
Efendim?
Abla, çarşı çarşı pazar nasıl?
He.
Boş ver sen.
Çok güzel.
Çok He?
Adım alamıyorum. Ben Pendik'te oturuyorum.
Evet.
İki sefer pazara gittim. Giremedim. Sanki şeytan taşlamaya gitmişler.
Ne diyorsun sen?
Sen ne diyorsun ya? Çantaları zor taşıyor.
Alışveriş o biçim yani.
Sen mağazalar dolu, yemek yerleri dolu. Ne Ramazan insanlara dokunmuş, ne bayram. Sen boş versene.
Sizin bir geçim sıkıntınız yok mu?
Yok Allah'ıma binlerce şükürler olsun.
Kiracı mısınız?
Yok ev sahibiyim.
Ee, ne kadar geliriniz nedir?
Ama emekli maaşım yetiyor, artıyor bile.
Geliriniz? Emek ne kadar ne kadar alıyorsunuz?
Sekiz bin lira yetiyor bana.
Ee, kira kiracı mıydınız? Ev sahibisiniz.
Hayır.
sekiz bin lira yetiyor mu?
E, yetiyor.
Tek mi yaşıyorsunuz?
Eşimle beraber torunlarım da var.
Torunların da var.
Evet efendim. İki kişi çalışsın oğlum. Bak benim eşim emekli çalışıyor. İki kişi çalışsın on bin, on daha yirmi bin lira. Ye ye bitmez. Sen yiyorum Allah'ıma bin şükür yiyorum.
Her istediğini yiyip içebiliyor musun abla sekiz bin lirayla?
Yiyorum evet yiyorum.
Bir sıkıntı yok diyorsun yani.
Bak çantam dolu gidiyorum şeye Eyüp Sultan'a. Evet aynen.
Eyüp Sultan'a.
Yiyorum o ablası yiyorum.
Et, peynir, Bunları yiyorum diyorsun yani.
Yiyorum. Yiyorum, evet yiyorum. Aç değilim bak belli halimden. Halime. He.
Etin kilosu kaç para diyor abi?
iki yüz yetmiş lira.
iki yüz yetmiş.
Aynen evet.
Peynirin kilosu ne kadar?
iki yüz lira, iki yüz on lira evet.
iki yüz. Ve bu kadar o maaştan bunları alıp yiyebiliyor musun?
Alıp yiyebiliyorum evet. Aç değilim Allah'a şükür. Ha bu kadar bak.
Ya kimse aç değil ablam.
Şu insanlar burada bomboş. Bomboş bak. Bak bana bak.
Abla et yemeye yemeye etin kilosunun fiyatını bile unutmuşum. Yemin ederim bak.
Oğlum zaten fazla yeme bak.
Yani vallahi.
Gut hastalığı oluyor. Et fazla yeme gut hastalığı oluyor. Anladın mı? Su mu?
Su beş lira.
Tamam kızım. Ş- tamam kızım. Şey Kılıçdaroğlu gelirse bedava verecek size zaten.
Abla biz Kılıçdaroğlu gelsin
Ya onu demiyorum.
Gelirse bed... Ha Muharrem İnce. Bilmiyorum o da bir şeyler yapar mı yapamaz.
Ya şu anda Erdoğan gitsin, Erdoğan yanında bardak bile olsa ben oyumu ona veririm.
Yapamaz.
O bardağı bile ben oyumu veririm yani.
Tamam da Erdoğan niye gitsin?
Yani şey, abi er, er, gelir bak
Ne yaptı Erdoğan? Ne yaptı Erdoğan?
Şimdi yaşlı kısmına
Erdoğan
geldiğinden beri
sen ne desen boştur.
ne yaptı?
geldiğinden beri
Yaşadıkları kadar yaşamışlar zaten. Bundan sonrakiyle geçinirler onlar.
La oğlum Kürtlere bile şey açtı.
Sen mikrofonu
Ne diyorsunuz ya?
ne açtı ne açtı?
gençlere ver abi.
Ya şu anda adam diyor ki bir dakika bir dakika adam diyor ki bekle.
Bu kadar Kürtler bu kadar Kürtler bu kadar kendini gösterebiliyor muydu?
Şimdi adam diyor ki Kürdistan diye bir yer yok.
Kürtler Kürdistan diye bir yer yok zaten.
Ama deprem olduğu zaman Kürdistan nasıl yok Kürdistan?
Öyle bir şey yok.
Kürdistan oldu.
Öyle bir yer yok zaten.
Ya burada bir deprem oldu. Bir dakika.
Kürtler biz, biz Türk'üz, Kürtler de Türktür.
Bak bir dakika bekle. Tamam bekle. Bekle bir şey.
Bak Türkler de bizdendir.
Bak şimdi ben bir şey diyeyim. Bekle.
E tamam sen de buradasın.
Bekle.
Ben sen de buradasın.
Bekle ben bir şey diyeyim.
Ablam.
O zaman burada niye diyorsun buradasın?
Ablam.
Niye buradasın o zaman?
Şimdi abla bak. Şimdi bir şey diyeceğim.
Ne? Niye buradasın o zaman?
Yo yo mesela.
Yaşayacaksın tabii.
Siz yokken biz vardık.
Aynı bardağı bayrağın
Tam
Ablam.
altındayız ya. Sen ne diyorsun ya?
bir şey demiyoruz. Altındayız. Ya
Nasıl ben yokken sen var? Ben dedemi, ben dedemi savaşta bırakmışım.
Kürtler varken Türkler yok.
Şehit, şehit.
Git tarih araştır.
Sen ne diyorsun ya?
Ya biz dedemizi nerede bıraktık? De öyle.
E ben nerede?
Bizim de zaten bizimkiler de yani gelen Türkiye'de olan bir şey diyor ki orada bir ülke yok.
Dersim'de. Kılıçdaroğlu ne diyor biliyor musun? Kılıç, oğlum bak Kılıçdaroğlu ne diyor biliyor musun? Ben Dersimliyim, Dersimliyim, Dersimliyim. Bunu diyor.
Ya zaten Kılıçdaroğlu mecbur oy vereceğiz. Çünkü sadece Erdoğan ile Kılıçdaroğlu tek var.
Niye vereceğim? Niye vereceğim?
Yani ne H D P var ne bir şey var zaten.
Tamam oğlum verin, Kılıçdaroğlu gelemeyecek.
İnşallah o alır yani.
Ömründe gelemeyecek.
İnşallah o alır yani.
Kazanamaz mı sizce?
Bu yaz asla kazanamaz.
Kazanamaz mı?
Ya bak.
Asla kazanamaz. Bak bu gece bile dua edeceğim.
Peki. Abla.
<laughs> Dua edin.
Asla kazanamaz.
Abla
Dua edin zaten.
Size hayırlı günler,
sen git güzel bir dua et.
Ya.
hayırlı.
Hayırlı günler. Kendine iyi bak.
Boşuna kendinize zahmet vermeyin bak.
Kendine iyi bak.
Oğlum Kılıçdaroğlu gelirse siz adım bile atamayacaksınız.